25 yıldır cezaevinde bulunan bir mazlumdan söz edeceğim. İlmiyle, ahlakıyla, duruşuyla saygın ve mümin birinden. Adı Şehmuz Alpsoy. 73 yaşındaki hasta babasıyla birlikte yıllardır mahkumlar. Acı olan bu insanların İsrail, ABD, Rusya veya emperyalist devletlerin zindanlarına değil, Türkiye zindanlarında mahkum olmasıdır. Bir dönemin karanlık yüzlerinin devlet eliyle kumpas kurdukları, İslami faaliyetlerinden ötürü tutukladıkları, ağır işkence ve cezaevi süreçlerinden geçirdikleri, doktorların özellikle tahliye edilmesi gerektiğini ifade ettikleri bir zattan bahsediyorum. Kolon kanseri ve bakıma muhtaç. Ailesi de onun gibi bu kumpasların mağduru. Dosyasında bulunan suçlamalar delilsiz ve mesnetsiz. Adil yargılama istiyor olmalarına rağmen talepleri kabul görmüyor. Şimdi salıverin en azından evinde ölsün diye kahredici, yürek parçalayıcı bir feryatla istiyor ailesi onu. Yetkililer kör ve sağır. Bu vebalin, bu vurdum duymazlığın hesabını hiç kimse Allah'a veremez. Bu ahları alacak hiç kimse ayakta kalamaz. Gelin bu masum ve mazlum çığlıkları duyun, bu zulme son verin.